Merhaba değerli SuperHaber T V izleyicileri, ben Mevlüt Yüksel. Bir süreden beri Rize'nin İyidere ilçesine yapılacak olan lojistik liman ile ilgili İkizdere ilçesi Cevizli köyünde köylüler çeşitli protestolar yapıyorlardı. Biz de SuperHaber T V olarak bu protestoların sebebini, İyidere'de yapılacak olan lojistik limanın sebeplerini, köylülerin protestoları ile ilgili perde arkasındaki gerçekleri tamamen objektif bir şekilde araştıracağız, sizlere aktaracağız. Merhaba değerli SuperHaber T V izleyicileri, ben Mevlüt Yüksel. SuperHaber T V olarak Rize'nin İyidere ilçesine geldik. Burada e, yapımı sürecek olan, yapımı başlayan lojistik limanının olduğu yerdeyiz. Bakın burası, ben size hemen böyle göstereyim. Hemen e, Karadeniz Karayolu'nun olduğu bölgede büyük bir alan. Size böyle göstereyim. Ve e, görüyorsunuz limanın olacağı bu şekilde. Liman burada başlayacak. Bir dolgu yapılacak. Görüyorsunuz. Ben size limanla ilgili bazı bilgiler vermek istiyorum. Liman bittiğinde, yaklaşık iki yıl sürecek liman bittiğinde on üç milyon ton kapasiteli lojistik liman yapılacak bu alana. Bu alana yapılan liman e, Karadeniz'in en büyük limanı olacak ve bu liman bittiğinde burada bir de e, demir yolu yapılacak. Demir yolu yapıldıktan sonra burada karayolu, havayolu, deniz yolu birleşmiş olacak ve burası İran, Rusya, Avrupa ve diğer bölge ülkelerinin olduğu yerlerdeki ticareti geliştirecek ve buradaki ticaret canlanacak. Çalışmalara başlanan lojistik limana ilk etapta bittiğinde altı yüz kişi alınacak. altı yüz kişinin dışında yapılan diğer eklemelerle burada yaklaşık iki bin kişi istihdam edilecek. Burada açılan işletmelerle Rize adeta Karadeniz'in dünyaya açılan kapısı olacak. İşte bir süreden beri İkizdere ilçesindeki eylemlerin sebebi olan dolgunun yapılacağı alan burası. Bakın görüyorsunuz, burası da getirilen çeşitli taşlarla burası dolgu alanına çevriliyor. Değerli SuperHaber T V izleyicileri, İyidere'den yola çıktık. İkizdere'ye doğru gidiyoruz.
Değerli SuperHaber T V izleyicileri, İkizdere'nin Cevizli Köyü'ne doğru çıkacağız. Oraya geldik. Bakın hemen köyün girişinde böyle İşkence Dere'de yaşayan bazı bitki ve hayvanlar diye tabela asılmış. İşte çengel boynuzlu dağ keçisi var, karaca var, yaban domuzu var, bozayı var, serçe başı bitkisi var, yaylacı çan, yaylacı çan çiçeği var. İşte İkizdere'mize taş ve toz fabrikası değil, çay fabrikası istiyoruz demişler. Köyün girişi burası. Değerli SuperHaber T V izleyicileri, şimdi e, Cevizli köyünün yan tarafında bulunan Gürdere köyüne doğru gidiyorum. Aslında bu taş ocağını eylemini yapan Gürdere köyleri. Medyada yanlış bir bilgilendirme olmuş. Cevizli köyünden de gelen olmuş ama asıl Gürdere köyü. Çünkü Gürdere köyü asıl o taş ocağının tam karşısında bulunuyor. Ben de oraya doğru tırmanıyorum. Değerli SuperHaber T V izleyicileri, Gürdere köyündeyim. Gürdere köyü orası bize ait diyor. Bizim olduğumuz yer diyor. Bizim e, hayvanlarımızı otlatılan yer diyor ve neler söylüyorsunuz?
Ee, biz e, Gürdere Köyü sakinleri olarak yaşamımız yok oluyor. Doğamız yok oluyor. Ormanımız katlediliyor. Zaten deredeki balıklarımız, yani dere tamamen bizim suyumuz da oraya bağlı. Yani bu, bu mahallenin suyu oradan geliyor.
Hmm.
Aşağıya kadar yani. Köyün dibine kadar yani. Suyumuz da oradan geliyor. Her şeyimiz oraya bağlı. Bizim adeta ambarımız da orası yani.
elli ton gelir, hepsi iptal oldu.
Abi sularımız, sularımız kes, kesmez. Yani en büyük su marifet şu. Bir de doğa şeyimiz yani vadimiz de bu dünyada ellinci vadidir.
Değerli SuperHaber T V izleyicileri, İkizdere'nin Cevizlik köyünden işte bu taş ocağının olduğu yere doğru geldik. Aslında olay Cevizlik köyü tarafında değil, Gürdere köyünde oluyor. Biz de şimdi özel izin aldık, geldik. Bakın çalışmalar başlamış. Çalışmalarda yavaş yavaş bakın çalışmalar başlamış. İşte bu gördüğünüz taşlar bu taraftan çıkarılacak ve o İyidere'deki limana doğru olacak. Peki neden bu taşlar diye sorarsanız hemen sizlere izah edeyim. Burada olmasının sebebi, aldığım bilgilere göre buranın taşının dolgu yapılacak olan İyidere'deki deniz alanına dayanıklı olması. Bu nedenle burası seçilmiş, ÇED raporu alınmış. Ancak işte bazı bölücü ve yasa dışı örgüt üyelerinin ya da bazı kişilerin kışkırtmasıyla burada bir eylemler yapılmış. Bu yapılan eylemler nedeniyle burada bir süre çalışma durmuştu. Burada e, sizlere köylülerin neden karşı çıktığını hemen izah edeyim. Köylüler kendilerinin hayvancılıkla uğraştığını, çay işiyle uğraştıklarını ve arıcılık yaptıklarını, dolayısıyla buradaki doğa bozulursa, doğa bozulursa bu, bu e, yaptıkları işlerden sıkıntı yaşayacaklarını söylüyorlar ve doğanın katledileceğini söylüyorlardı. Yaklaşık, yaklaşık altmış beş aile var. Bu aileler burada bu yaptıkları e, arıcılık, işte çay ve hayvancılığın zarar göreceğini söylüyorlardı. Ancak e, limanı yapan firma yetkilileri de buranın daha sonra tekrar eski haline getirileceğini, kesilen ya da zarar gören ağaçların yerine ağaçlar dikileceğini, buranın tekrar yeşillendirileceğini ve daha iyi olacağını söylüyorlar. İşte bu çalışmalardan dolayı köylerin bir protestosu olmuştu. Çalışıyor buradaki dozer. Köylülerin bir iddiası daha var değerli izleyiciler. Bakın bu gördüğünüz dere, bu gördüğünüz derenin suyunun kesileceğini söylüyorlardı. Onu da yetkililere sorduk. Yetkililer bu kesilecek olan suyun tekrardan iyileştirilerek daha akar hale geleceğini söylediler. Bu kayalar, işte bu gördüğünüz kayalar buralardan alınarak İyidere'deki o lojistik limana konulacak. Bakın başladı. Gördüğünüz gibi yukarıdaki ağaçlar çok da büyük olmayan ağaçlar. Tabii yeşillik doğanın bir kısmında bu şekilde tahribatlı oluyor. Ancak daha sonra buranın yeşillendirileceği söyledi. İşte o söz konusu derede burası. Bakın görüyorsunuz. Dereden bu şekilde sular akıyor. Bu dereden su böyle aşağı doğru gidiyordu. Daha sonra bu çalışmalar bittikten sonra yaklaşık üç yıl sürecekmiş. Tekrar burası eski haline getirileceğini söyledi buranın şirket yetkilileri. Biz de SuperHaber T V olarak gösterilerin olduğu Gürdere Köyü ve Ceviz Köyü'nün ortak kullanım alanlarından birinin olduğu yerdeyiz. Bakın burası taş ocağı işte. Görüyorsunuz böyle çalışmalar devam ediyor. Dediğim gibi burada e, doğanın katledileceğini söylüyorlardı. Ancak gördüğüm kadarıyla bakın buralar zaten kayalık bir arazi ve e, yeşillik alan az var. Biz de SuperHaber T V olarak sizlere Buradan yaptığımız özel çalışmaları sizlere aktarıyoruz. Değerli SuperHaber T V izleyicileri, Rize'nin İyidere ilçesine yapılacak olan ve Rize'yi dünyaya açacak olan lojistik limanla ilgili gerçekleri Ulaştırma Bakanı Adil Karaismailoğlu bakın nasıl açıkladı.
Zaten insanımızın hayatına iyilik, güzellik, bereket getirecek, milletimizin hayrına olacak bütün projelere bu cenahlar tarafından karşı çıkılmıştır. Bugün halkımızın hayatının ayrılmaz bir parçası olmuş köprülerimiz, tünellerimiz, ürünümüzü pazara taşımamıza, hastaneye hastamızı yetiştirmemize, çocuğumuzu okula taşıyan emniyetli yollarımız, halkımızı Türkiye'nin her yerinden dünyaya ulaştıran havalimanlarımız, çöle dönmüş Doğu ve Güneydoğu illerimize gürül gürül su götüren barajlarımız zamanında hep bu dirençle karşılaştırmıştır. Rize İyidere Lojistik Liman yapımında deniz dolgusu için bütün projelerimizde olduğu gibi burada da öncelikli olarak mevcut taş ocaklarının kullanılması önceliğimizdir. Ocakta yapılacak faaliyetler sonucunda ortaya çıkacak sarsıntı ve gürültü değerleri yürürlükte kanun ve yönetmelikler sınırlarında kalacaktır. Ocağımız Cevizlik Köyü'ne kuş bakışı bin sekiz yüz metre, Gürdere Köyü'ne iki bin beş yüz metre uzaklıktadır. Yani yerleşim alanlarına bir hayli uzak mesafede çalışmalarımızı sürdüreceğiz.
Ulaştırma Bakanı Adil Karaismailoğlu İkizdere'ye geldi. Burada vatandaşlarla görüştü. Dertlerini dinledi. Lojistik limanla ilgili bir takım bilgiler verdi. Daha sonra Bakan Karaismailoğlu oradan Gürdere ve Cevizli Köyü'nün orada açılan taş ocağına geldi. Taş ocağında incelemeler yaptı. İncelemelerden sonra bakan aşağı indi. Gösteri yapan köylülerle konuşmak için geldi. Bakın köylüler Bakan Karaismailoğlu'nu nasıl dinlediler, neler söylediler, ortaya nasıl bir tablo çıktı.
Arkadaşlar bakın, araştırıldı edildi. Başka bir yerde böyle bir taş yok. Yine burada yapılacak yatırımlarda bizim arkadaşlarımız, bizim çocuklarımız çalışacak. Bakın benim yerimde, benim köyüm dışı dağın arkası. Biz de buradayız. Biz de sizin hassasiyetlerinizi, sıkıntılarınızı biliyoruz. Ama bu projenin de bu yatırımın buraya yapılması lazım. Bizim çocuklarımız burada çalışacak. Lütfen o gözle bakın. Buraya da ne kadar az zarar, vere, zarar vereceksek, sizi rahatsız etmeden burayı nasıl yapacaksak hep birlikte bu işi yapalım. O yüzden ben size dil anlatmaya çalışıyorum ablacığım.
Köyümüzü serbest bırakın.
Merhaba değerli SuperHaber T V izleyicileri. Şimdi İkizdere'de taş ocağının olduğu yerdeyim. Aldığım bilgilere göre C H P milletvekili Bekaroğlu buraya gelmiş. Burada bir iş makinesinin önüne yatmış. Çalışmayı engelliyormuş. Ben de şimdi oraya doğru tırmanıyorum.
Tamam, tamam, tamam. Hayırdır hemşerim? Dur hele ya.
Merhaba Sayın Bekaroğlu.
Ne fotoğraf çekiyorsun?
Merhaba.
Merhaba. Ne yapıyorsun sen?
Yanınıza geliyorum.
Kim, niye çekiyorsun? Kim?
Merhaba Sayın Bekaroğlu.
Merhaba.
Siz ne yapıyorsunuz merak ettim sizi burada.
Hasan Hüseyinoğlu kimsin mi kendini Gel.
<laughs> Tanıtayım. Ben Mevlüt Yüksel.
Kim? Ne, kim?
Gazeteci Mevlüt Yüksel.
Ne gazetecisi? Hiçbir gazeteci sokmuyor. Sen niye soktular?
Ben dolaştım geldim.
Nereden dolaştın geldin? Mevlüt Yüksel.
Evet, siz beni tanıyorsunuz.
Kapat şu telefonu.
Beni tanıyorsunuz.
Kapat şu, tanımıyorum.
Sayın Vekilim.
Tanımıyorum, şu telefonu kapat.
Sizinle
Ya Mevlüt Yüksel, şu telefonu kapatır mısın?
sizinle canlı yayına çıktık. Sayın Vekilim.
Kapat konuşalım ondan sonra.
Sayın Vekilim bir dakika. Gazeteciyim.
Kapat konuşalım ondan Yok sana.
Sayın Vekilim bir saniye lütfen. Sayın Vekilim. Beni tanıyorsunuz.
Tanımıyorum. Telefonunu bir kapat. Konuşalım.
Sizinle canlı yayına çıktık, hatırlıyor musunuz?
Sonra aç ya, bir konuşalım sonra aç.
Hayır, fark eden bir şey yok. Ben tarihe tanıklık ediyorum ve sizinle
Ya kapat tarihi tarihi bir kapat sonra.
konuşuyorum. Sayın Vekilim, sizin burada ne işiniz var?
Ya sen nasıl girdin buraya? Bir bana bir söyle bakalım. Niye girdin?
Sayın Vekilim, gazetecine haber kaynağını ve nereden geldiğini söylemez.
Ya güzel de sen burada orada kuş uçurmuyor da o komutan seni niye geçirdi orada?
Sayın Vekilim, beni kimse geçirmedi, ben bölgeyi iyi biliyorum. Sayın Vekilim, siz burada ne yapıyorsunuz merak ettim sizi.
Uçarak geldin ha?
Kusura bakmayın.
Güneşleniyoruz burada.
Güneşleniyorsunuz.
He he. Güneşleniyoruz. Sen, sen gazeteci gazeteci değilsin kardeşim.
Burası güneşlenmek için iyi bir yer. Sayın Vekilim.